Misafir kabul ediyor musunuz Ece Hanım? Hmm. Evde yok galiba. Neyse, ben yine de bu güzel dondurmayı evine bırakayım ki. Belki dönünce yer. Ahmet bak, böyle eline hiç bakmayacaksın. Sanki elinin bir parçasıdır. Bak, hızlı hızır. Vırk, hızır. Gördün? Haydi sen de salla biraz. Abi. E nedir oğlum, planı sana anlatmadık diye mi trip yapıyorsun? Abi kız bize güvendi. Başına bir şey gelmez değil mi abi? Ne gelecek oğlum? Paramızı aldıktan sonra herkes yoluna. Hele al salla şunu biraz. İstemiyorum. Hele al biraz salla stresine. İstemiyorum. Kur'an hakkı istiyor. Vallahi istemiyorum abi. E, al lan. Tespih çekerken emeğe saygı göstereceksinler, bunu yapan ustalar. Öyle alelade çevirmeyeceksin. Meşk edeceksin oğlum. Kunduz ile Ahmet neredeler? Bilmiyorum. Ne zaman gelirler? Bilmiyorum. Bu kuzeni Ahmet seni satmasın. Merak etme abi bir şeyden haberi yok. Sen yani bu kunduzinin sokak köpeği olduğu zamanları bilir misin? Bilmezsin tabi. Aşılarını ben yaptırdım. Mamasını ben verdim. Allah var. Kanın kokusunu uzaktan iyi alır. Yasemin'i duyunca koşa koşa bana geldi. Mevzuları birbirine bağlamakta boş adam değiliz abi. İnşallah gün sonunda Timur'un defterini de döreceksin. Bu gece hepiniz için bir sınav. Eğer başarıyla geçerseniz hiçbirinizin sırtı yere gelmez. Seni de patronun gibi besler büyütürüz. Ha yeter artık ama be kızım. Ay benim içime fenalık geldi. Bu kadar salma kendini. Ne yapayım Nesibe abla? Yani ya başına kötü bir şey gelmişsin Ya kötüsünü düşünme kızım. Dua et, dua. Ha Fatih var mı bir ben? Yok. Yani e, e, ama kesin vardır. Ben bilmiyorumdur. Kesin öyledir yani. Çünkü Adem abi geldi şimdi. Timur beyle bir şeyler yapacaklar gibi. Sizde ne olur kötü düşünmeyin artık ya. Olur mu? Allah'ım sen koru ya Rabbim ya. Amin. Benim rahmetli hanımımın başına gelen onun başına gelmesin. Ay deme öyle Zaten şöyle kadıncağızın bir yüzü gülmedi ki ya. O ne demekmiş bir Timur Bey gözünün içine bakıyor kadının. Yahu salıvermeyin kendinizi ne olur yapmayın artık ya. Adem abi var mıydı daha önce? E yoktu. E şimdi Adem abi var bence eliyle koymuş gibi bulacak onu merak etmeyin her şey çözülecek. Lütfen yapma böyle olur mu? İnşallah. Canım bir el atsana. Niye polise haber vermediniz? Niye senin gitmen gerekiyor Hep başına? İlk defa tehlikeli bir şey yapmıyorum Levin. Rahat ol. Ne bileyim hep bir endişe, hep bir korku. Yani göreve gidiyormuşum gibi düşün. O yüzden bu surat. Korkuyorum madem. Sincap. Şişt, bak ne diyeceğim. Anne yüzmek yok tamam mı? Yemeklerin hepsi bitecek. Ya sen yemek dolmayacak mısın? Belki akşama yetişemeyebilirim ama kahvaltıya geleceğim. Söz mü? Söz. Anne biliyor musun? Sosyolojimiz bizi tahtaya kaldırdı. Sorular sormaya çalıştı ama... ...ama sınavdan 80 aldım. Denerv gittiğinde bir şeyler mi yiyip geliyorsun ya? Şişmişsin yine. Ay ne alakası var be? Daha yeni iki kilo verdim. Vay, iki kilo ha? Yile gidip gelirken mi verdin kiloları? <laughs> ne güzel hayat. İnsanın bırakası gelmiyordur, değil mi? Ne istiyorsun Ferda? Niye çağırdın beni buraya? Ne kadar kötü bir yer değil mi? Haklısın ben de seninle burada buluşmak istemezdim ama... ...mümkün değil. <laughs> ne yazık ki. Bu benim suçum mu yani? Yok canım, senin ne suç... Ya of Meloş, ne kadar alıngansın bugün ya. Şurada alt tarafa iki lafın birini kıralım dedik. Aşk olsun. Neyse, seni burada daha fazla tutmayalım. Senden bir isteğim olacak şu harika hayatınızdan bir parçacık da bana verseniz diyorum ha. Küçücük ya, bir dilimcik. Ya kızım hayatınız deyip durmasana. Ya sen beni nerede bıraktıysan ben hala oradayım. Ben ne verebilirim ki sana? Yeğeninle konuşup onu uyarabilirsin mesela. Bak Nevin dersin, bu Ferda yine rahat durmuyor dersin. Hapse girdi, kurtulduk sandık ama yanılmışız dersin. Orada paraya ihtiyacı olur, güce ihtiyacı olur. Şimdi biz onu doyurmazsak gelir bizi ısırabilir dersin. Hı? Anladın? Para mı? Sen ne yapacaksın ki burada parayı? O seni hiç ilgilendirmez. Hem belli mi olur? Belki yakında çıkarım buradan. Çıktığımda da yeni bir hayat kurmak için... ...bir şeylere ihtiyacım olacak. Güzel. <laughs> Hepsi burada değil mi? Eksiğimiz var, Timur. Ne demek eksiğimiz var? Kayıtlı olan tüm parayı toparladım ama 4 milyon eksik çıktı. Özgür, sen bana böyle şeyleri neden söylemiyorsun? Sen böyle mi iş yapıyorsun? Şimdi adamlar aradığında ne diyeceğiz? Kusura bakmayın, 4 milyonumuz eksik mi diyeceğiz? Timur, dinle bir sakin ol. Timur Bey, misafiriniz var. Hoş geldin abi. Hoş bulduk. Hayırdır? Ne bu?